Prestij caddeler, mahalle yolları, şehir konakları, atık su arıtma tesisleri, cephe sağlıklaştırılması olmak üzere birçok proje hayata geçti. İtfaiye binamızı tamamladık. Komek binamız bugün Cuma'dan önce ziyaret ettik, tamamlanmak üzere. Spor salonumuzun inşaatına devam ediyoruz. Seydişehir Belediye'mizle istişare halinde Seydişehir'imizin tüm eksiklerini gidermek için yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Seydişehir'in kalbi, kurucusu olan Seyyid Harun Hazretlerinin türbesinin ve camisinin bulunduğu mekanda atıyor. Biz de buradaki eski yapıların kamulaştırılması ve yeni bir düzenlemeyle hayata geçirilmesi için bir çalışma yürütüyoruz. Şu anda birinci etabın temel atma törenindeyiz. Buraya güzel bir kafeterya, çevre düzeni ve ziyarete gelenlerin faydalanacağı bir sosyal tesis yapılmış olacak. İkinci etapla ilgili sadece üç binamız kaldı kamulaştırma için. Bugün onun da talimatını verdik. İnşallah o bölgede bir meydan düzenlemesiyle birlikte Seyyid Harun Veli Hazretlerinin türbesi ve camisi etrafı böylece düzene girmiş olacak. Seydişehir Belediye Başkanımız ifade etti. Arasta'nın yapılmasıyla birlikte burası adeta eski günlerine, eski cazibe günlerine tekrar kavuşmuş olacak. İnşallah ilçe başkanlığımızla, teşkilatlarımızla, belediye başkanımızla koordineli bir şekilde Seydişehir'imizin yarınlarını inşa etmek için gece gündüz demeden çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Seyyid Harun Veli Parkı düzenlemesinin Seydişehir'imize hayırlı olmasını temenni ediyor. Hep
Bu projeyi iki bin on dörtte göreve geldiğimiz günden itibaren Büyükşehir Belediye'mizle beraber çalışmaya başladık. Ve bugün işte kamulaştırmaların büyük bir çoğunluğu bitti. Yeşil alan temel atma törenini bugün gerçekleştiriyoruz. İnşallah diğer tarafın ikinci etabın kamulaştırmalarının yüzde doksanı tamamlandı. Eksik kalanları da gene Büyükşehir Belediye'mizle beraber tamamladıktan sonra önümüzdeki yıllarda orayı da tamamlamış ve Seyyid Harun Veli Hazretlerine yakışan bir ortamı oluşturmuş olacağız ki Seyyid Harun Veli Hazretleri Seydişehir'in kurucusu, banisi olan manevi şahsiyetlerden birisi. Ona yakışır bir ortamı hazırlamak da AK Parti belediyeleri olarak bizlerin üzerine vacip olan görevlerden birisi idi. Bunu yerine getirmenin gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselam. Sana hamd ederiz, kabul eyle. Bizleri bu nimetlerle yaşat. Bu nimetlerle katına kabul et ya Rab. Devletimizi, varlığımızı kıyamete kadar huzur içerisinde yaşat. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber.
Hayırlı olsun inşallah. Hayırlı işler, hayırlı cumalar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Ne var ne yok, nasılsınız? Daha
Kolay gelsin, hayırlı işler. Afiyet olsun.
bu adam burada hayatını idame ettiriyor, geçimini sağlıyor.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Bereketli olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız başkanım,
Abi hayırlı işler.
Merhaba, kolay gelsin.
hoş geldiniz.
Sağ olun başkanım, hoş geldiniz.
Bereketli olsun. Allah razı olsun.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Bundan sonra işim biraz daha rahat olur. Havalar serinlemeye başlayınca konsolosluğun fazla bir ağırlık olmadı ama bir sağlam işi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla şehirlerimize millet bahçeleri kazandırılıyor. Biliyorsunuz Konya'da eski stadyumun bulunduğu yerde çok güzel Türkiye örnek bir millet bahçesinin yapımına başlandı. İnşallah gelecek yıldan itibaren hizmet vermeye başlayacak. Ayrıca ilçelerimizde de millet bahçeleri hızla yükseliyor. Şu an itibariyle Seydişehir'de bulunuyoruz. yüz kırk üç bin metrekarelik alanda otuz üç milyon lira bedelle ihale edilen millet bahçesinin içinde düğün salonu, kafeteryalar, spor salonları, tenis kortları, yürüyüş yolları, botanik bahçelerle adeta Kuğulu Park'tan sonra yeni bir cazibe merkezi oluşturuluyor. Konya'nın tüm projelerine destek verdiği gibi millet bahçelerini de şehrimize kazandıran hemşerimiz Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Kurum Bey'e teşekkür ediyoruz. Bizler de Büyükşehir Belediyesi olarak bu projelerin hayatına geçmesinde katkı veriyoruz, destekte bulunuyoruz. İnşallah şehrimiz çok güzel yarınlara böylece hazırlanmış olacak. Millet bahçemizin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Konya'daki tüm yatırımlarda Konya'ya desteğini her zaman açıklayan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'a, TOKİ Başkanımıza, Genel Başkan Yardımcımıza, milletvekillerimize, il ve ilçe teşkilatlarımıza, belediye başkanımıza ben teşekkür ediyorum. Rabbim kaza bela vermesin, bir an önce tamamlanarak hizmete girsin inşallah.
üç yüz günde tamamlanacak bir proje ve neredeyse Konya'nın en büyük millet bahçelerinden birisi. Tamamı gayrimenkul olarak belediyemize ait olan bir bölge. Çevre Bakanlığımıza, TOKİ'mize tahsisini yaptık. Hızlı bir şekilde ihalesi yapıldı ve hızlı bir şekilde inşaatı devam ediyor. İnşallah kazasız belasız bir şekilde bu projenin tamamlanmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyoruz.
Başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere bütün bakanlarımıza, belediye başkanlarımıza, büyükşehir belediye başkanlarımıza gayretli çalışmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Millet bahçesi temeli atılıyor. Bahçemizin temelini, gelişmesini milletimiz için, vatandaşlarımız için hayırlı eyle.
Amin. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı mübarek olsun inşallah.
Sayın Başkanım.
Efendim, Millet Bahçemiz Seydişehir'imize, ilçemize hayırlı uğurlu olsun.
Kafeterya gibi bir şey herhalde. İyi güzel olmuş. Bir yere toplayınca herhalde açık ofis gibi oluyor.
Oraya aldığınız zaman şuradan e,
Var gücümüzle iki bin yirmi üçe, iki bin yirmi dörde hazırlık yapmak gerekiyor.